Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz CS2'de seçkin alınır mı? Bildiğiniz gibi CS2'nin çıkmasıyla bir sürü oyun sever CS2'ye akın etti. Yani önceden sadece seçkini olanlara açıktı. Şimdi herkes akın etti oyuna. Seçkin alınır mı tartışacağız bugün. Bildiğiniz gibi seçkin ucuz bir şey değil yani. 100 lira deseniz neyse de 400 lira az bir şey değil yani. 400 lira da çok bir şey değil aslında. 3 tane döner bile ya. Neyse. Et döner tabii, tavuk yersin. Ya konudan sapmayalım. Şimdi arkadaşlar bu videoda farklı bir şey deneyeceğim. Arkada bir oyun videosu var şu an. Ben oynamıyorum. Ben konuşacağım. Daha fazla böyle görmek ister misiniz? Bunu da yorumlarda belirtin. O zaman intro girsin, konuya geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi sürekli oyun oynuyorsanız seçkin alınabilir. Ama Valorant'tan yeni CS2 geçtiyseniz, bir alışma süresindeyseniz bence şu an almayın. Çünkü beğenmeyebilirsiniz oyunu. O yüzden geri Valorant'a dönebilirsiniz. Mesela dün müydü? Ne zaman hatırlamıyorum. Simple diye bir oyuncu var. CSGO'nun bayağı iyi bir sporcularından. Demişti ki bu oyun şu an oynanmaz, çok kötü falan demişti. Neyse onu uzatmayalım. Biz konumuza geçelim. Arkadaşlar seçkini alan çoğu kişi oyunu adam akıllı oynamıyor. Onların amacı pazardan döndürmek olayı. Zaten seçkini alanlar haftalık bir kasa düşürüyor. Bir kasanın fiyatı 40 lira falan, 35 lira falan. Onları satıyorlar. Bu arada anında satılıyor kasalar. Onlar da işte gidiyorlar. Bir yılda oyunun parasının 2-3 katını çıkarıyorlar. Ama bu kasaları açabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Ben ekrana koyarım. Bir anahtar 50-60 lira, hatta 200 liraya da var. İçinden çıkan skinler genelde 10 kuruşluk ama böyle aşırı bir şansınız varsa ekrana koyacağım yine. Şimdi bıçak çıkarabilirsiniz 60 bin lira. Zaten çıkarırsanız daha oyun oynamazsınız. Gider tatil matil yaparsınız da. Neyse yani oyun için alacaksanız alınır. Pazar için <laughs> alacaksanız yine alınır. Ama sürekli oynamıyorsanız böyle 25 yaşındasınız, üniversite okuyorsunuz mesela. Arada bir giriyorsanız alınmaz. Ya da 40 yaşındasınız. Sanayide emekçi abisiniz. Oğlunuzun bilgisayarını arada bir oynuyorsunuz. Oğlunuz almıştır da. <laughs> Neyse alınmaz yani öyle bir durumdaysanız. Sürekli oyun oynamıyorsanız. Ama sürekli oynuyorsanız alınır yani. Sürekli de aynı şey dedim ya. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar da. Böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yani başka hangi konuları çekeyim? İşte Valorant bitiyor mu diye video çekebilirim mesela. Şu an çok kişi oyunu bırakıyor. Aa, güzel fikir. Arkadaşlar ben video çekmeye gidiyorum. Görüşürüz.